İtfaiye Müdürlüğü çalışanlarının eş ve çocuklarıyla bir araya gelerek geleneksel hale getirdikleri iftar, itfaiye binasında hazırlanan masalarda kendi personelinin hazırlayıp servis yaptıkları yemeklerle yapıldı. İftarla ilgili olarak Balıkesir İtfaiye Müdürü Mustafa Bayhan, KRT Haber'den Ertan İnal'a bir açıklama yaptı.
Göreneklerimizi devam ettirme adına en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Umarım misafirlerimiz de memnun olmuşlardır. Böylelikle geleneklerimizi ve iftarın şevkine ve hazzına varıyoruz. Biz itfaiyede düzenlememizin asıl sebebi itfaiyede bildiğiniz gibi vardiyalı sistem var. Bir kısım çalışırken bir kısım istirahatte oluyorlar. Hepimizin aynı anda olabilmesi için biz bu iftarı burada yapmamız gerekiyor. Yani bir restoranda yaptığımız zaman bir kısım arkadaşlar birlikte olabilmenin hazzını yaşayamıyorlar. Bu sebeple hep birlikte olabilme adına her yıl biz bu iftarı kurumumuz olan, kurumumuz binası olan burada gerçekleştiriyoruz ve bütün aileler hep birlikte güzel bir şekilde Ramazan'ın güzelliğiyle iftarlarını burada açıyorlar ve Ramazan'ımızı böyle tamamlıyoruz.